İnne dine indellahil İslam demiyor mu? Allah inde din İslam'dır ya. İslam dinidir. Biz dinimizi yaşasak var ya. Oho! Bakın ne güzellikler meydana gelecek. Mesela birkaç misal verelim. Bak şimdi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşu haklarından o kadar bahsetti ki Cebrail aleyhisselam bana zan ettim ki komşum bana mirasçı kılınacak. Bitti. Bak komşu hakları. Komşusu aç iken kendisi tok olan kamil mümin olamaz. Dinimiz bize neyi emrediyor? Açları doyurmayı, açıkları giydirmeyi. Elhamdülillah. Şu anda bu millette var bu. Hamdolsun. Yani bu millette var. Mayamızda var. Bilsek ki aç, doyururuz. Açık, giydiririz. Bitti. Bu milliyetçilik değil. Böyle bir millet yeryüzünde çok azdır. Onu biz demiyoruz ya. Biz demiyoruz. Avrupa'dakiler diyor. Kendi milletleri diyor. Ya adam evinde anasına babasına bakmıyor Avrupa'da. Gönderiyor nereye? Bakım evlerine. Adamlar orada çok garip gidiyorlar. Ama hamdolsun yine bu güzelliği, bu duyguyu, bu hizmeti hala kaybetmedik. Yine anamıza, babamıza saygılıyız, sevgiliyiz. Elimizden geldiği kadar onlara hürmet, saygıda kusur etmemeye çalışıyoruz. Allah'ım analarımıza, babalarımıza sağlık, sıhhat, afiyet versin. Çünkü onlar senin cennetin. Senin cennetin ya. Bitti. Cenneti Allahu Teala kimin ayağının altına seriyor? Ananın. Ana gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz. Ya ki cennet kıymet biçilemiyor. Bak o kıymet biçilemeyen cennet ananın ayağı altındadır. Anan daha kıymetlidir. Biri geldi. Ya Resulallah kime ikram edeyim? Dedi annen sağ mı? Sağ. Baban sağ mı? Sağ. Annene ikram etti. Tekrar ya Resulallah sonra kime edeyim? Annene. Peki ya Resulallah sonra kime edeyim? Annene. Sonra kime edeyim? Babana. Biz dinimizi bilsek bugün anne babalar huzur evlerine bırakılır mı? He? Bırakılmaz. Bilenler başında gezdiriyor. Başına tac ediyor. Benim şahit olduğum çok var elhamdülillah. Anasının babasının duasını alarak onları ahirete uğurluyor. Ne mutlu onlara. Onların sırtı yere gelmez şey. Çünkü Rabbimiz bakın Bismillahirrahmanirrahim. وَلَا تَقُلْ لَهُمَا öffin diyor. Sakın anne babana öf dahi deme. Bak öf öf. Mevlam öfü kabul etmiyor. Sen kaldı ki o.
Aman gençler. Aman. Bakın anlatılır kıssalarda kadının biri, hadi ki anne baba saygı sevgi. Bakın şimdi kadının biri kocasına diyor ya efendi bey şu çöpü evden kaldır. Ya adam çöpü alıyor gidip atıyor dışarı çöp tenekesine. Adam geliyor ya bey ben sana çöpü at dedim. Adam diyor ki ya hanım çöpü attım gördün işte. Hangi çöpten bahsediyorsun sen? Ya baban ya. Eyvah. Benim babam çöp mü şimdi? Ya götür. Ya o gidecek ya ben gideceğim. Bak şimdi. Ya o gidecek ya ben gideceğim. Adam da düşünüyor. Diyor ki ya şimdi babam zaten ihtiyarladı. Bugün yarın Allah bilir. Yani öyle gözüküyor. Ahirete gider. Ben bir daha yuva kuramam. Yani şartlar, imkanlar çok zor. Ne yapayım? En iyisi babamı götürüp ormana bırakayım. Bak. Alıyor küçük oğlunu da. Hadi oğlum diyor. Dedeni şöyle bir hava aldıracağız. Bir temiz orman, bol oksijen. Şöyle bir gezdirelim diyor. Bak şimdi. Alıyor baba oğul torun. Babasını bırakıyor ormana. Hadi oğlum diyor kendi oğluna. Hadi eve dönelim diyor. Tabi 3-5 adım atıyorlar. Torun diyor ki babasına. Babacığım dedem burada kaldı. Oğlum deden artık burada kalacak. Torun işte burada jeton düşüyor. Adamın jetonu burada düşüyor. Demek üçgenmiş, zor düştü. Torun diyor ki peki babacığım, babacığım sen de dedem gibi yaşlanınca ben de seni bir çöp gibi buraya mı bırakacağım? Deyince adamın jeton düştü. Döndü babasına, babası gülümsüyor arkadaşlar. Baba, senin kızmanı beklerim bana, bağırmanı beklerim, fırça atmanı beklerim. Ama sen gülüyorsun. Oğlum, oğlum, ben babamı, anamı bir çöp gibi bırakmadım ki evladım da beni bıraksın. Hadi bacım gidiyoruz diyor. Şunu diyorum, sevgili ablalarımız, kıymetli bacılarımız, onlar bizim büyüklerimizdir. Onlar büyüdükçe ya olabilir, yaşlı de, ihtiyar de, büyüğüm de, sabret ne olur. Buna sebep kocalarınız zor durumda kalıyor.
Hocam dayanamıyorum. Çenesi durmuyor. Ya olabilir. Onlar çocuk gibi görsen, çocukken annen, baban sana nasıl tahammül ediyordu? He? Çocuksun çünkü. Ya onlar da büyüğümüz ya. Ne olur? Ne olur? Duyma, görme, saygıda kusur etme. Sen kazanırsın. Yanlış mı? Sen kazanırsın. Onun için büyüklerimize sahip çıkalım. Bizim özümüzde, bizim inancımızda, bizim dinimizde büyüklerimize son derece saygı ve hürmet vardır. Bak bir misal verdik. Bir ayetten, bir hadisten. Bitti. Allah-u Teala öfü kabul etmiyor Allah-u Teala. Öf demeyin buyuruyor. Onun için onlara da çok hürmetli olalım.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.